Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte özellikle Avrupa'daki yaşayan takipçilerim için karalahana bulmak çok zor oluyor. O yüzden onun lezzetini alternatif olarak yapabileceğiniz kolbari yani alabaş turpunun yapraklarından sarma yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bir etli sarma olacak. Emin olabilirsiniz diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle alabaş turpumun yapraklarını tek tek koparıyorum. Burada kalın ya da ince fark etmez. Haşlanınca ikisi de lokum gibi oluyor. Emin olabilirsiniz. Ama yine de böyle delik delik sararmış ve kazık gibi olanları da kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, yapraklarımı yıkadım. Şimdi haşlanması için üzerine kaynatmış olduğum suyu döküyorum. Bir 3-4 dakika bekledikten sonra tekrar diğer tarafını çeviriyorum ki dengeli bir şekilde yumuşasın. Diğer taraftan da iç harcını hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun için rondoma 1,5 adet kuru soğan, bir diş sarımsağı koyuyorum ve ince şekilde kıyıyorum. Özellikle lahanagilli yaprakların sarmasını ben genelde etli yaparım. Daha çok yakışıyor bence. Evet, 200 gram çözdürmüş olduğum kıymamın üzerine sarımsak ve soğanlarımı ilave ettikten sonra bir su bardağı yıkamış olduğum pirinç ve bir çay bardağı olmazsa olmaz bulgurumu ilave ettikten sonra tatlandırma aşamasına geçiyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 tatlı kaşığı pul biberi, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı 7 türlü baharat, 1,5 tatlı kaşığı nane olmazsa olmaz, gerçekten çok yakışıyor. 1 tatlı kaşığı reyhan, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, tuzunu ve olmazsa olmaz şekeri de ilave ettikten sonra 1 çay bardağın yarısı sıvı yağ, yarısı da zeytinyağı olmak üzere ekliyorum. Evet, bütün malzemeleri ekledikten sonra el lezzetine inandığım için elimle homojen bir şekilde yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, iç harcımı hazırladıktan sonra bir yemek kaşığı unuttuğum nar ekşisini de ekliyorum ve tekrar karıştırıp başlıyorum.
Sarmamı sarmaya başlıyorum.
Evet, yaprağı ikiye böldükten sonra bir tatlı kaşığı iç harcımı koyuyorum ve elimle bu şekilde yanlardan içine kapatarak sıkıca sarıyorum.
Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz ya da Rahma Baylan olarak da aramanız yeterli olacaktır. Evet, dolmalarımı sardım. Şimdi tenceremin dibine arta kalan yaprakları yerleştiriyorum ki yanma falan olmasın. Bu arada içim arttığı için ve yaprak kalmadığı için ben de dolaptan yaprak çıkarıp onları sardım. Şimdi en alta alabaş yapraklarını diziyorum ki pişmesi üzüm yaprağına göre daha geç oluyor. Evet, bütün dolmalarımı bitene kadar yan yana dizdikten sonra şimdi sosunu hazırlıyoruz. Bunun için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını iç yaptığım tabağıma alıyorum ve yarım çay bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı da olabilir. Ekledikten sonra tuzunu ve şekerini de ekledikten sonra kaynatmış olduğum suyu koyup çırpıcıyla salçamı açıyorum.
Bu aşamada tuzun miktarını iç harcının tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Sarmalarımın çabuk pişmesi için ben düdüklüyü tercih ediyorum. O yüzden düdüklüde yapacağım için ve suyunun da çabuk kaybolacağı için biraz fazla koyuyorum. Üzerine de ağırlık olsun diye tabağı kapattıktan sonra düdüklümün kapağını kapatıyorum ve pişirmek için ocağıma alıyorum. İlk etapta kaynayana kadar yüksek ateşte ve kaynadıktan sonra da kısık ateşte ağır ağır pişirdikten sonra biraz soğuduktan sonra servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa dolmalar biraz siyahlaşıyor. Benim acelem vardı. O yüzden sıcak sıcak servis yapmak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alabaş yaprağından sarmalarımı yaptım. Pişti. Hemen güneşi kaybetmeden sıcak sıcak servis yapmak zorunda kaldım. O yüzden biraz siyahlık olabilir. Ama hiç sorun değil. Çok lezzetli görünüyor. Hemen şimdi size nasıl pişip pişmediğini göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle hemen. Hemen şöyle yanına yoğurt koyup denemek istiyorum. Bakın çatal olduğu gibi hemen battı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Gerçekten çok güzel. Yani özellikle Avrupa'da karalahana bulmak çok zor. O yüzden alternatif olarak alabaş yaprağını, yani kolbari yaprağını sarıp tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Süper. Ki anlatamam size, içi böyle dolu dolu. Tadı, tuzu tam kıvamında. Şuraya bakın. Of. <laughs> Dayanamıyorum. Bir tane daha alacağım. Oh. Ve bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.